Selam.
Ayşe?
Sana bir şey sorabilir miyim Tarık?
Ayşe derse yetişiyorum.
Tamam, yetiş. Ben yanında yürüyorum. Sen temponu bozma. Hızlı hızlı ineriz aşağı kadar. Zaten sana iki sorum var. Sorayım gideceğim.
Ne oldu Ayşe ya?
Tarık, sen beni seviyor musun?
Ayşe ne biçim soru sokağın ortasında?
Dengesiz davranıyorum değil mi? Bir kızın bir erkeğe içi içini yiyen bir konuda soru sormaya hakkı yoktur. Onun soru moru sormadan bırakıldığı köşede saksı gibi... Ben dün neysem bugün de oyum. Annenle babanla tanıştırdığın kızım. Ne değişti?
Ayşe ben okuldan sonra geleceğim, konuşuruz tamam mı? Şimdi sakin ol.
Gelme Tarık. Ben sorumun cevabını aldım.
Allah Allah.
Bak görüyorsun Bu böyle deliydi oldum olası işte.
bak ya.
Bir de bizi suçladın durdun. Bir kıza sahip çıkamıyorsun diye. Çık bakalım sen şimdi de göreyim. Şunun kendi babasına amcalarına yaptığına bak. Rezil olduk konuya komşuya. Kendi evimizden dışarı attı bizi.
Yanında silah olmasaydı ben ona yapacağımı bilirdim. Ah Veli ah. Ne diye ortalıkta bıraktın silahı?
Abi vallahi ortada değildi. Dolabın en üst gözündeydi.
Gidin hepiniz. Siniri geçene kadar bekleyeceğim burada.
Allah vere de kendine bir şey yapmaz.
Aman olmaz ona bir şey. Öldürmeyen Allah öldürmüyor işte.
Ya Gül abi nasıl dirildi bu şimdi? Sen biliyor musun?
Ne bileyim kardeşim. Ben öğreneceğim yeri biliyorum ama dur bakalım. Allah'ım bir kere yüzüme güldün. Gene koru evladımı Allah'ım. Bana bağışla onu Allah'ım. Bir delilik yapmasın. Nereye gitsem, ne yapsam?
Oğlum silah sesi duydum, cinayet mi işlendi?
Yürü git, yok sadece bir şey patladı. Hadi hoşça kalın lütfen, hadi hadi hadi. Hadi hadi abi ya, çekilin gidin. Hadi abi ya yol verin hadi.